Hani diyorum ya, gözlerimiz beynimizin giriş kapısı. Gördüğümüz, konuştuğumuz, tecrübe ettiğimiz şeyler bizde bir fotoğrafa dönüşüyor, bizde bir anlama, bizde bir algıya dönüşüyor ve beni yapılandırıyor. Ben ilişki içindeki etkilenmelerimin ve bendeki olanların toplamıyım. Ben şunu biliyorum, ben daha iyi olabilirim. Ama bu okumadan olmayacak, öğrenmeden olmayacak, kendimi değiştirmeden olmayacak. Bunun farkında olmalıyız. O yüzden de bu dünyada kendinize yapıp edebileceğiniz en kıymetli şey, durmadan okuyalım. Okuduğumuz zaman karşımızdakinin bakış açısını fark edip kendimizin de ona uygun bir bakış açısı geliştirebileceğimizi anlarız. Hayallerini okuruz, düşüncelerini okuruz, dertlerini okuruz, çözümlerini okuruz. Bize bir perspektif kazandırır, bize bir bakış açısı kazandırır. Mesela siz şu anda orada oturuyorsunuz. Ben sizden daha yüksekte oturuyorum. Siz benim gördüğümü görmüyorsunuz. Ben daha geniş bakıyorum. Bir kademe daha yükselsem daha geniş bakacağım. Bir kademe daha yükselsem daha geniş bakacağım. İşte içinde bulunduğumuz durumlara, içinde bulunduğumuz ilişkilere, aman bu olmazsa olmaz diyerek yapıştığımız şeylere biraz yukarıdan baktığımızda göreceğiz ki o kadar da tam da bizim söylediğimiz gibi değilmiş. O yüzden de bilgi insanın bakış açısını değiştirir, gördüğü şeyi değiştirir. Gördüğümüz şey değiştiği zaman ona yüklediğimiz anlam da değişiyor. O yüzden biz bilgi basamaklarını çıkarak daha yukarıdan bakmaya, daha fotoğrafın bütününü görmeye ve o fotoğrafın bütününün içindeki yerimizi fark etmeye ihtiyacımız var. Uçağa bindiğinizde fark etmişsinizdir. Zeminden yukarıya doğru uçak çıktıkça, uçak yükseldikçe yerdekiler küçülüyor. Uçak yükseldikçe yerdekiler küçülüyor. Bilgiyi bizi uçaktaymış gibi yüksekten baktıran bir nimete benzetecek olursak, o zaman bu benim hayatımın anlamı dediğimiz şey, bakacağız ki bütünün içerisinde pek de o kadar değilmiş. O yüzden lütfen kendinizi okuyarak ödüllendirin.